Şu anda Karabörk Yaylası'nın sınır ucundayız. Gördüğünüz gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma koğuşlar taş yığınları halinde halen mevcut durmaktadır. Etrafta bunun gibi çok sayıda koğuş kalıntısı mevcuttur. Şu yukarıda kamerayı çeviriyorum. Bakın bir koğuş daha var. Çok uzun. Aşağı yukarı yüz metre kadar boyunda. Fakat aralardan bölünmüş. Hemen onun üzerinde bir cılga derler burada. Bir ince patika yol var. O yoldan şu karşı taraftan Torul'un Artabel'e geçidi var. Onun haricinde bu civarda geçit noktası yok. Çünkü çok sarp kayalar etrafta gördüğünüz gibi. Duman yine oralara doğru geldi sağda. Burası gayet sulak bir alan ve gördüğünüz gibi düz bir alan. E, askerin konuşlanması için uygun bir ortam. Ama kışın nasıl oluyor bu bilmiyorum. Şu anda dünyamızın birçok yerinde insanlar sıcaktan bulanıyor. Burada soğuk, rüzgar insanın kulaklarını tıkıyor. Büyük. Evet. Her yer bu şekilde koğuşlar. Kimisi büyük, kimisi küçük. Kendi yorumumuz büyük olanlar asker koğuşu, küçük olanlar daha ufak. E, komutanlara ait olması muhtemel. Bakın şu karşı sırtta da yeşilliklerin arasında yine aynı şekilde e, koğuş kalıntıları mevcut. Gördüğünüz.